Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Bugün sizlere 4 oda, 1 salon, kısmen ayrı mutfaklı, özel yüzme havuzlu, barbekülü lüks bir villa tanıtımını yapacağım. Gerçekten içi dışından güzel bir villa değerli arkadaşlar. Şimdi Sinan kardeşimle beraber içeriye doğru gideceğiz. Altyapısı tamamen bitmiş değerli arkadaşlar. İskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Şöyle güzel bir giriş kapımız var. Yerden de yüksek yapılmış bohçalama sistemiyle. Görmüş olduğunuz gibi ön tarafta güzel bir yüzme havuzumuz var. 5 metreye 3 metre, yani 15 metrekare bir yüzme havuzu. Bu da ideal. 2 adet bitişik nizam. İkisi de yola bakıyor değerli arkadaşlar. İkisi de ayrı girişli, mustakil girişli, mustakil bahçeli değerli arkadaşlar. Ön tarafta da havuzla arasında böyle kare korkuluklarla böyle bölmüş. Hani veranda alanında otururken çoluk çocuk düşmesin havuza diye güzel bir veranda alanımız var. Tabi siz isterseniz burayı komple camı kaldırıp buraya da alabilirsiniz ama bana göre ideal büyüklükte güzel bir ev değerli arkadaşlar. Kısmen bak seramikler böyle yapılmış, iç duvarlarına da patlak taşlarla dekor edilmiş. Tabi devam edeceğiz bahçe alanına doğru. Gerçekten güzel bir bahçe alanı var. Hemen yan komşumuz da zaten Almanya'da oturuyorlar değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hatta misafir olmuştuk, çaylarını içmiştik. Zamanında da çok uygun almışlardı. Hemen şöyle bahçe alanına gördüğünüz üzere güzel bitkiler yapılmış, dikilmiş. Limon çamları yapılmış. Arka tarafta da güzel bir barbekü alanımız var değerli arkadaşlar. Oturma alanımız var. Görmüş olduğunuz gibi barbekü, işte yanında tezgaha, elektrik tesisatları, bütün kapı pencerelerinde panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yürüme mesafesindeyiz. Denize mesafesinizi sorar iseniz değerli arkadaşlar, denize mesafesi 1500 metre, yani 1,5 kilometre. Şimdi şöyle yapıyoruz. Çelik kapının önüne geldik. Çelik kapıdan içeri gireceğiz. Gerçekten çok güzel bir alçı çalışması yapılmış. Tavanlar çok hoşuma gidiyor. Antresit boyayla kanallar oluşturmuş. Beyaz led ışıklar verilmiş. Döner başlığı spot lambalar verilmiş. Ön tarafta boydan boya sürgülü kapı verilmiş. Havuz alanına, veranda alanına çıkış için değerli arkadaşlar. Şuraya da televizyon ünitesi düşünülmüş. Gördüğünüz gibi zeminlere 60'a 120 porselen seramik düşünülmüş. Gerçekten güzel. Altyapısı tamamen hazır. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Işık aydınlatma için de altı sabit, üstü çift açılımda iki tane pencere düşünülmüş. Televizyon ünitesi hem karşı tarafa hem bu tarafa, yani elektrik tesisatıyla ilgili cimrilik yapmamış.
Tabii kısmen ayrı mutfak demiştim. Salonumuz bu şekilde, mutfak alanına doğru gidiyoruz. Mutfak alanına doğru giderken çelik kapının arkasında da arkadaşımız vestiyer alanı yapmış. Çelik kapıdan içeri girdiğinizde elbisenizi buraya asabilirsiniz. Ayakkabınızı da buraya yerleştirebilirsiniz. Tabii buradan da mutfak alanına geçiyoruz. Hemen şöyle buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, çimstone tezgah, set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi yeri, bayağı geniş kullanışlı bir mutfak alanımız mevcut. Tabi mutfakta gene asma tavan yapılmış. Hem kristal spot lamba hem ambar renginde led ışıklar. Mutfaktan çıkarken de barbekü alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Gayet güzel, gayet şık bir ev değerli arkadaşlar. Bu fiyatlara gerçekten kalmadı. Hemen fiyatını da söyleyeyim. Değerli dostlar, bu güzel evimizin fiyatı 6.250.000 TL'den pazarlıklı değerli arkadaşlar. 6.250.000 Türk lirasında pazarlıklı. Hemen merdiven altına bakalım. Merdiven altında bir tuvalet alanı, Hilton dolabımız mevcut. Gördüğünüz üzere bu da olmazsa olmazlardan değerli arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Yukarı doğru çıkarken alın kısımları Çanakkale siyahı dediğimiz siyah mermerler. Üstü de Bilecik bejinden basamaklarımız yapılmış, yani mermerden. Beyaz alüminyum korkuluklarımız söz konusu. Merdivenlerin alınlara, yani rıh kısımlarında da böyle sensörlü spot lambalar kullanılmış. Gayet de güzel olmuş değerli arkadaşlar. Gerçekten şık bir ev. Üst kata çıktığımızda koridor alanımız var. İki tane yatak odamız var. Hemen ilk yatak odasına geçelim. İlk yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere zeminler gene seramik, porselen seramik. Gerçekten beyaz led ışık yakışmış. Gene spot lambalarımız mevcut. Işık aydınlatma için sürgülü kapımız var. Televizyon sistemimiz buraya düşünülmüş. Yatak başları vavyen şeklinde karşıda. İç kapılar Amerikan lake kapılar. Gayet de güzel. Kapı kasaları da antresit renginde yapılmış. Tabii ikinci odaya geçmeden hemen şöyle bir genel banyomuz var. Sinan üstünde gezdirsin şeyi, kamerayı. Gayet güzel bir şekilde tasarlanmış Hilton tuvalet alanı. Duşakabin de çelik normal kapının arkasında kaldı. Sürgülü duşakabinimiz mevcut. Değerli arkadaşlar, ikinci yatak odasına geldiğimizde gayet güzel, geniş, ferah bir yatak odası. 18 metrekare. Vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları. Gene tavanda spot lambalar var. Güzel kanal oluşturmuş, antresit renk boyalar kullanmış. Işık aydınlatma için çok güzel. Aslında bunu gece yansıması oluyor bu spot lambaların. Seramiğe vurdu mu gerçekten güzel bir ambiyans yakalayabiliyorsunuz. Tabi burada gene ışık aydınlatma için iki tane pencere kullanmış. Altı sabit, üstü çift açılımlı. Televizyon ünitesi de hemen buraya düşünülmüş. Triplex villadan bahsediyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Elimizden geldikçe her köşesini anlatmaya çalışıyoruz, göstermeye çalışıyoruz. İnşaat dilinde elimizden geldikçe size daha güzel bilgi vermeye çalışıyoruz. Elbette eksiklerimiz olur. Eksiklerimiz olduğu için de yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Anında Yorumunuza cevap gelebilir değerli arkadaşlar. Şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz. Müştemilat kısmına çıkarken gördüğünüz üzere gene sensörlü spot lambalarımız söz konusu değerli arkadaşlar. Tabii üst katta biz panjurları açmadık. Biraz karanlığa düştük gibi. Şimdi hemen lambaları yakalım. Değerli arkadaşlar, burada 4+1 demiştim. Hemen şöyle önce bu üçüncü odaya geçelim. Üçüncü odamız imar yönetmeliğine uygun yapıldığı için çatı eğimli. Çatı eğimli. Yatak başlarını isterseniz bu şekilde, istersen bu şekilde döşeyebilirsin. 16 metrekare genişliğine sahip. Tabi çelik çatı yapılmış. Ama istenilirse burayı yükseltebilirsiniz. Ama belediyenin bize verdiği imar izni bu şekilde. Tabi iskan alındı, kat mülkiyeti yapıldığından dolayı siz isterseniz burayı bir yarım metre daha kaldırdığınızda çok rahat bir oda yapabilirsiniz. Işık aydınlatma için çift açımlı pencere kullanılmış. Üçüncü yatak odamız bu şekilde. Şimdi ikinci genel banyoya bakalım. Sinan kardeşim ikinci genel banyoyu da yüzeysel olarak size göstersin. Gayet kaliteli, temiz bir şekilde yapılmış değerli arkadaşlar. 4 oda, bir salon, kısmen ayrı mutfaktan oluşan bir evden bahsediyoruz. Şimdi dördüncü yatak odasına geldik değerli arkadaşlar. Sinan kameradan şöyle size göstersin. Ben de panjur sistemlerini açmaya çalışıyorum. Sadece eleştirdiğim nokta bu. Biz de inşaat yapıyoruz değerli arkadaşlar. Bazen böyle panjura köle oluyorsunuz. Aslında bu 20 TL bulmuyor. Tek düğmeyle yukarı kalkması lazım ama ben şu anda basılı tutuyorum değerli arkadaşlar. Terasa çıkışımız söz konusu. Işık aydınlatma yine penceremiz, odamız fevkalade ideal. Aynı zamanda klima tesisatları komple duvarın içerisine yerleştirilmiş. Ekstradan kırma dökme işi olmayacak. Şimdi teras kısmına çıkalım değerli arkadaşlar. Teras kısmına çıktığımızda <clears throat> gördüğünüz üzere gayet geniş bir terasa sahip. İç kısımları komple dijital seramiklerle kapatılmış. Mutfak tezgah yerlerini hazırlamış buraya. Yan tarafta aslında mutfak yapıldı, satıldığı için arkadaş ekstradan yaptı. Siz isterseniz buraya da bir mutfak yapabilirsiniz. Şöyle Sinan kardeşim caddeyi de göstersin. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. Aslında ben şu anda çıplak gözle de denizi de görebiliyorum. Teras kısmında deniz manzaramız da söz konusu değerli arkadaşlar. Hava biraz puslu olduğu için bir de telefonla çekim yaptığımız için kadraj almıyor değerli arkadaşlar. O konuda hakkınızı helal edin. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere 4 oda, 1 salon, kısmen ayrı mutfak, güzel bir ev sunumu için geldik. Özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli değerli arkadaşlar. Emsallerine göre de çok uygun bir rakama değerli dostlar. Bu güzel evimizin fiyatı 6 milyon 250 bin TL. 6 milyon 250 bin TL pazarlıklı fiyatıdır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.